Arkadaşlar selamlar. Bugün Osmanlı tarihi denilince akla gelen ilk figürlerden birisi olan Hürrem Sultan'dan bahsedeceğiz.
Güzel. Ne bu?
En sık karşılaştığımız sorulardan birisi de haremle birlikte Hürrem Sultan oluyor. Kanalda paylaştığımız son Hürrem Sultan videosundan sonra da birçok soru geldi.
Sen bana niye soruyorsun ki?
Sen bana niye soruyorsun ki?
Ben soruyorum soruyu.
Bunları arkadaşım Onur'la birlikte derledik. O da kendi merak ettiklerini soracak ve bugün bunları elimizden geldiğince cevaplandırmaya çalışacağız. Onur, hoş geldin.
Hocam hoş bulduk. Dediğin gibi Hürrem gayet magazinsel bir figür. Birkaç tane soru var elimizde.
Hı hı.
Bunları ben dediğin gibi biraz da kendimce derledim. Çok uzatmadan başlıyorum. Abi bu Hürrem kimdir? Kökeni nedir? Nerelidir? Annesi babası ne iş yapıyor abi? Necidir bu?
Kaynaklarda Hürrem Sultan'ın kökeniyle ilgili birçok farklı rivayet bulunsa da günümüzde Ukrayna sınırları içerisinde bulunan, o zaman da Lehistan sınırları içerisinde bulunan Rutenya bölgesinden geldiği söylenmektedir. Hürrem Sultan'ın babasına gelince muhtemelen orta halli bir papaz olduğu, köylerinde papazlık yaptığı kaynaklarca belirtilmiştir. Annesi de muhtemelen köyün ileri gelme.
<laughs> Peki Ukraynalı dedik ama neden hep Rus cadısı dendi bu kadına?
Şimdi Rus cadısı vesaire falan derken bu günümüzdeki milliyet kavramlarıyla o zamanın milliyet kavramlarını çok aynı şeyden ele almamak lazım. Günümüzde Rusya, Ukrayna ya da Yunanistan bunlar farklı ülkeler ve farklı milletler gibi ele alınsa da bunların hepsi Slav. Dolayısıyla Hürrem Sultan'ın da o bölgeden geldiği bilindiği için ona Rus cadısı tabiri halk tabiri olarak geçmiştir. Gerçi bunların tamamı Venedik kaynaklarında yazan şeyler. Osmanlı kaynakları padişahın ailesiyle ve haremle ilgili oldukça sessiz kalır. Bunlar genelde Venedik kaynaklarında geçer. Onlar da muhtemelen halktan duyduklarını yazıyorlardı.
Peki bu cadı olayı nereden geliyor abi?
Şimdi abi cadı olayı şöyle.
Neden cadı yani?
Şimdi cadı olayı aslında cadı ne yapar? Büyü yapar. Büyüyle imkansız olanı imkanlı hale getiren kişidir. Hürrem Sultan padişah üzerinde o kadar etkin bir hale gelmiş ki onun yaptıklarını insanlar ancak büyüyle, mucizeyle açıklayabilecek duruma gelmişler. Halk tabi basit düşünmeyi sever. Bundan dolayı da muhtemelen cadı diye tabir etmişlerdi. Halk da kendine göre yorumladığında büyülük ve cadılık, yani yaptığı şeylerin sonuçları kendileri açısından sert ve kötü olduğunu düşünüyorlarsa, mesela Şehzade Mustafa'nın ölümü gibi, bundan dolayı bu şekilde adlandırmış olabilirler.
Peki bu kadın saraya nasıl geldi? Yani dizilerde gördüğümüz gibi bir baskınla alınıp zorla cariye olarak saraya mı sokuldu yoksa farklı bilmediğimiz bir şey var mı?
Dizide anlatılan baskın sahnesini aşağı yukarı doğru kabul edebiliriz. Fakat bunun ne zaman gerçekleştiği ya da nasıl gerçekleştiği ile ilgili kaynaklarda açık bir bilgi yok. Yavuz Sultan Selim döneminde olduğunu düşünüyoruz. Ve Kırım Tatarlarının Rutenya, günümüzdeki Ukrayna topraklarında yaptıkları bir akın sonucunda ele geçirilip saraya hediye edildiğini düşünüyoruz.
Şu ana kadar Hürrem'in bir Rus değil Ukrayna vatandaşı.
Günümüzden bakarsan ki tarihte buna anakronizm diyorlar.
Ya günümüzdeki Ukrayna vatandaşı.
Evet, şu anda Ukraynalı.
O zaman daha önce de Lehistanlıydı.
Tabii Lehistan'da diyebiliriz.
Peki daha magazinsel bir soruyla devam edelim. Padişahla nasıl tanıştı? Gerçekten Osmanlı'da valideler padişahlara, evlatlarına pazardan böyle karpuz seçer gibi cariye seçip gönderiyorlar mıydı?
Bir kere burada Osmanlı'daki harem mantığını doğru anlamak lazım. Harem nasıl bir organizasyondu? Ne şekilde işliyordu? Padişahın oradaki rolü neydi? O zamanki Batı'nın doğuya karşı baktığı oryantalist bakış açısına göre padişah öyle elini sallayarak hareme giriyor. İstediği cariyeyle birlikte oluyor gibi böyle bir yaygın iğreti bir kabul var. Fakat harem bir kurum. Padişahın ailesi manasına geliyor. Başında da padişahın validesi olması gerekiyor. Ama dizinin burada bize verdiği yanılgılardan biri de haremin o tarihte padişahla aynı mekanda bulunduğu ile ilgili bir yanılgı veriyor. O tarihlerde padişah haremle birlikte yaşamıyordu. Harem günümüzde İstanbul'da yaşayanlar bilirler. İstanbul Üniversitesi'nin olduğu yerde eski saray bulunuyordu. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u ilk fethettiğinde Topkapı Sarayı'nı yapmamıştı. Eski sarayı yapmıştı. Harem orada yaşardı. Sonrasında Topkapı Sarayı inşa edildikten sonra devlet ileri gelenleri, devlet bürokrasisi vesaire padişahla birlikte Topkapı Sarayı'nda yaşıyordu. Dizide anlatıldığı gibi Hürrem Sultan'la padişahın Topkapı Sarayı'nda o şekilde aynı mekanda olduğu bilgisi doğru değil. Fakat tanışmaları şöyle olabilir. Kaynaklarda o zaman Hasodabaşı bulunan Pargalı İbrahim'le Valide Hafsa Sultan'ın, padişahın valisi Hafsa Sultan'ın bunu beğendikleri, beğenerek padişaha sundukları söyleniyor. Tabi sonrasındaki hikayeye bakılırsa kendi bacaklarına sıkmışlar biraz.
Sen kimsin be adam?
Bildiğimiz kadarıyla padişahlar cariyelere nikah kıymazdı ama kaynaklar gösteriyor ki nikah kıyılan tek cariye Hürrem Sultan. Bu doğru mu abi?
Yani en azından o dönemde gelenekleri çiğneyerek bu cariyeye ya da Haseki'ye bir nikah kıydığı görülüyor. Gerçekten Hürrem Sultan'ı diğer cariyelerden ya da diğer sultanlardan ayıran en büyük özelliklerden biri de padişahın nikahlı eşi olması. Tam tarihini bilemesek de muhtemelen 1530'lu yıllardan hemen önce padişahla bir nikahı var. Hatta geçenlerde kanalda çektiğimiz bir videoda esprili bir şekilde padişahın Hürrem Sultan'a nikahı sırasında verdiği mihrin günümüzdeki para karşılığını da hesaplamıştık. Epey de bir para tutuyor.
Peki mihir midir, mehir midir?
Aslında mehirdir işte, konuşunca mihir oluyor abi. Ben de onu çok şey yapamıyorum.
Peki bu Hürrem'in kaç çocuğu oldu?
Bu Hürrem'in kaç çocuğu var? Dizideki anlatılan çocukların hepsi doğru. Bunlar gerçekten var. Kim var? Mehmet var, Mihrimah var, Selim var, Beyazıt var, Cihangir var. Bir çocuğu daha var, Abdullah. Bu Selim'den daha önce doğmuş. Abdullah ama çok küçük yaşlarda hastalanarak vefat ediyor. Bildiğimiz kayıtlara geçen tüm çocukları bunlar. Yani Abdullah çok bilinmez.
Kuzu etidir. Yani yenecek et de kuzu etidir.
O da muhtemelen 1526 civarında Vefat ediyor hastalıktan.
Cihangir de hasta bir çocuktu. Gerçekten genel kabul gördüğü şekilde Mustafa'nın ölümünden mi etkilenip fenalaştı, yoksa gerçekten hastalığı ilerlediği için fenalaştı da hayatını kaybetti?
Abi şöyle, Cihangir ölmeye yattı. Yani Cihangir babasının işte 1553 senesindeki Nahçıvan Seferi'nde Şehzade Mustafa'nın öldürüldüğünü biliyoruz Konya Ereğlisi'ndeki otakta. Burada bu sefer bana kalırsa ben bu Şehzade Mustafa'yı öldürme seferi diyorum zaten.
Çok kritik.
Yani çünkü o seferin hiçbir amacı olmamış. Güya Safevilerin üzerine gidiyorlar ama hiçbir kazanım vesaire bir şey de yok. Tamamen oğlunu ortadan kaldırmak için sefere çıktığı bir hikaye. Onu başka bir videoda belki değerlendiririz.
Peki çok kısa bir şey söyleyeceğim. Gerçekten Hürrem'in ve Rüstem Paşa'nın parmağı var mıydı bu ölümde?
Kesinlikle, kesinlikle var. Yani zaten Şehzade Mustafa da bunun farkında. Kendisi hayattayken o zaman bir mektubu elimizde. Bunu da Şerafettin Turan yayınladı. Erzurum Beylerbeyi Ayas Paşa'ya bir mektup yazıyor. Diyor ki ben babamın en büyük oğluyum. Taht benim hakkım. Yarın öbür gün işler karıştığında ben şeye geçtiğimde ben bu hakkımı şey yaparken benim yanımda olacak mısın? Gibisinden çeşitli temasları var. Hatta öldürüldükten sonra Venedik'te bir iki adamının olduğu ve onun adına propaganda yaptığı vesaire dedikoduları da var. Yani orada Şehzade Mustafa ile ilgili tamamen bilinmeyen bir akıbete gittiği yorumu da çok doğru değil. Fakat Şehzade Cihangir zaten hassas bir çocuk. O sefer de birebir babasının abisine karşı otağa sağlam girip sonrasında cenazesinin çıkması vesaire öyle bir ölüme şahit olması onun tabii hassas bünyesine şey yapıyor ve oradan sonra artık ölmeye yatmış, yani şey yapmış, çok da fazla dayanamamış zaten, ondan sonra vefat etmiş. Dolayısıyla orada bir Şehzade Mustafa'nın ölümünden dolayı bir şey konusu anlatısı doğru yani.
Bağlantı var. Mahidevran aralarında nasıl bir çekişme vardı?
Mahidevran Gülbahar Sultan tabi bu Manisa'dan beri Kanuni Sultan Süleyman'ın hasekisi, Şehzade Mustafa'nın annesi bu kadın. Az önce bahsettik nikah konusunda. Yani diğerine nikah kıymış, buna kıymamış. Farklı konular da var. Şimdi yani o mesela kendi çocukları sancağa gittiği zaman adet üzere kendisinin de gitmesi gerekirken padişah onun yanından ayırmıyor. 1541 senesinde eski saraydan haremi yeni saraya taşıyor. Topkapı Sarayı'na. Bizim tabii ki yani baktığımız zaman bugün Topkapı Sarayı'na gittiğimizde Mimar Sinan tarafından o harem eklentileri sonradan yapılmıştır.
Daha yakın olmak için.
Günümüzde harem diye gezdiğimiz yer Hürrem Sultan vesilesiyle o yıllarda eklenmiştir. Daha öncesinde harem orada değildi.
Yani Hürrem'in ilkleri olarak bu videoda öncelikle Osmanlı'daki harem sisteminin Hürrem'le birlikte değişimini
Birçok geleneği değiştirmiş. Tabii muhtemelen
ama bana kalırsa bu videoda en önemli ikisi bu.
en azından öyle tabii ama yani başka
Daha senin anlatacağın birçok şey olabilir tabii ki.
yani elbette çok Osmanlı tarihinden sonrasında da etkileyen çok şey var ama Mahidevran da muhtemelen duygusal boyutta ve siyasi boyutta. Sonuçta ikisinin de erkek evladı var.
Devamında taht için yarışacaklar. Bu açıdan da bir rekabet, yani sırf Kanuni Sultan Süleyman üzerinde duygusal bir rekabetten ziyade böyle bir rekabet de olabilir aralarında. Hangisinin çocuğu başa geçse diğerinin ölümüne vesile olacak vesaire yani. Bunu da anlamak lazım.
Pargalı ile çok yakın gördük dizide. Gerçekten o dönem vezirle bu kadar sık ve bu kadar samimi bir şekilde görüşmesi olanaklı mıydı?
Ya muhtemelen değildi çünkü bir sadrazamın ya da bir vezirin, bir saray görevlisinin harem sınırları içerisinde yaşamıyorsa padişahın sultanıyla ya da haremdeki bir cariyeyle ya da haremdeki bir nikahlı eşle, hasekiyle o şekilde sıklıkla yüz yüze yalnız bir ortamda görüşmesi, haremle ilgili bu arada çok az bilgimiz var. Yani Osmanlı kaynakları haremi anlatmaz, haremin içerisini anlatmaz çünkü bilemez. Haremle ilgili bilgilerimizin çoğunu biz Venedik elçilerinin raporlarından öğreniyoruz. Bu da çok enteresan bir şey. Çünkü onlar bu tarz dedikoduları çok merak ediyorlar. Kendi raporlarında yazıyorlar ve ülkelerinde anlatıyorlar. Dolayısıyla Pargalı ile Hürrem Sultan arasındaki dizide gördüğümüz Mahidevran'la o tartışmaları vesaire falan, bunların çoğu Venedik raporlarından alınan ve kurgulanarak senaryoya eklenen şeyler. Bunlar zaten incelendiğinde, o raporlar okunduğunda görülecektir ki onlar da yayınlandı.
Peki Pargalı'nın ölümünde büyük bir rolü var mı?
Şüphesiz ki var. Pargalı İbrahim'in Mustafa taraftarı olduğu biliniyor ve aynı zamanda Sultan Süleyman'a da çok yakın. Hürrem Sultan edindiği pozisyon itibariyle Kanuni Sultan Süleyman'a yakın bir, o kadar yakın bir şeyi kendi kontrol ve güç şeyinde dışında istemiyor. Bu anlaşılabiliyor. Pargalı İbrahim muhtemelen bu konuda bir rekabet yaratıyordu ona. Bunun ortadan kaldırılması ile ilgili doğrudan bir etkisi var mıdır bilemiyorum. Öyle de olabilir, olmayabilir. Fakat Çağatay Uluçay tarafından yayınlanan Hürrem Sultan'ın Kanuni Sultan Süleyman'a olan mektupları vardır. Bu mektuplardan birinde 1534 olması lazım. Raken Seferi sırasında padişaha yazdığı bir mektup var. Orada Pargalı İbrahim Paşa'ya dargın olduğunu söylüyor. Bu enteresan bir veridir. Neden dargın, ne açıdan dargın ve bunu neden padişaha yansıtmış onu bilemiyoruz ama aralarının çok da samimi olmadığı belli.
Peki çok başka bir konuya sıçramak istemiyorum ama başka bir videonun konusu olabilir Şehzade Mustafa. Çok kısa bir şekilde sence masum muydu?
Yani 38 yaşında vefat etmiş, öldürülmüş. 38 yaşına kadar bir şehzadenin beklemesi tabii ki çok uzun bir süre. Bu bile kendi açısından tırnak içerisinde sadakatini gösterebilir. Fakat orada başka bir psikoloji var, başka bir psikoz var. Onu anlamak lazım. Biz hep tarihçiler arasında şöyle bir konu da olur. Tarihin yardımcı bilimleri de vardır. Ve bence bunların arasında psikoloji de eklenmeli. Çünkü Sultan Süleyman'ın psikolojisi orada neydi? Gerçekten baktığın zaman Sultan Süleyman gençlik yıllarında babasının genç bir şehzadeyken yaşlı dedesini askerlerin yardımıyla tahttan indirdiğine şahit oluyor. Ve aynı şeyin kendi başına geçebileceğinden şüpheleniyor.
Gerçekten de Peçevi gibi çağdaş kaynaklarda görüyoruz. Askerler Kanuni Sultan Süleyman için bu kocadı, artık sefere de gidemiyor, bize civanı lazım diyerek Şehzade Mustafa'yı istiyorlardı. Fakat bu muhtemelen Rüstem Paşa, ki bu Hürrem Sultan damadıdır. Rüstem Paşa Hürrem Sultan Hizbi tarafından daha da körüklenerek padişaha aksettirildi ve padişahın belki de bir gençlik çocukluk travmasına da atıfta bulundular. Ben öyle okuyorum.
Ben öyle uygun gördüm. Ben öyle uygun gördüm. Ben öyle uygun gördüm.
Ne kimse masumdu ne kimse masum değildi gibi bir hikaye çıkıyor ama Şehzade Mustafa'nın idamı ile ilgili belki Şehzadeler Savaşı sonrasında Selim ve Beyazıt, ki bunlar Hürrem Sultan'ın çocuklarıydı. Hürrem Sultan'ın çocukları niye birbiriyle savaştı? Bu da tabii önemli bir konu. Bunlara bir ayrıca bir belki video çekilebilir, yani bakılabilir.
Her şeyi bir kenara bırakalım. Magazinsel boyutunu, bize gelen spesifik soruları, benim saçma eklentilerimi. Osmanlı'da Hürrem'in ilkleri ve etkileri nelerdi? Çok kısa bundan da bahsedip videoyu kapatmayı öneriyorum. Çok kısa bir özetlemeni isteyeceğim senden. Hürrem'in Osmanlı'da ilkleri ve Osmanlı'ya etkileri nelerdi?
Osmanlı tarihi açısından çok önemli bir figür. Osmanlı siyasi tarihi açısından, askeri tarihi açısından ve kurumsal tarihi açısından çok önemli bir figür. Bu sıklıkla gözden kaçırılıyor. Genellikle Kanuni Sultan Süleyman'la yaşadığı aşk düzleminde,
Ne aşkı be? Ne aşkı?
o duygusal bağlam düzleminde ele alınıyor ki bu da çok normal. İlgi çekici bir konu. Örneği yok çünkü Osmanlı sultanları arasında. Gerçekten az önce bahsettiğim mektuplarda o görülebiliyor. O padişahın 1,5 yıllık süren bir seferi sırasında ona yazdığı mektupları var elimizde. Ve oradaki ifadelerden nasıl bir sevgi duyduğunu anlıyoruz. Gerçekten de şöyle düşün. Bir savaşa gitmişsin, ölüp kalacağın belli değil. Bir yandan böyle mektuplar alıyorsun. Seni şöyle seviyorum, böyle özledim. İşte Allah seninle birliktedir, inşallah bana döneceksin, ayaklarına yüz süreceğim gibi şeyler alıyorsun. Bu her erkeğin ilgisini çekebilecek, her erkeği yakalayabilecek şeylerdir. Padişah muhtemelen bu tatlı diliyle yakaladı ki zaten adı da bu tatlı dili ve güler yüzü nedeniyle Hürrem olarak alınıyor. Nikah konusuna değinmiştik. Nikah onun bir Osmanlı tarihinde bir valide sultan prototipi yaratmasına sebep olmuş bir durum. Çünkü ondan sonra gelen valide sultanlar da ona uygun olarak nikah yapma eğiliminde bulunuyorlar. Bunun yanı sıra nikahlı bir sultan olarak padişahın yanında aynı zamanda kendini bir kraliçe gibi konumlandırmış. Bunu nasıl görüyoruz? En büyük oğlu Şehzade Mehmet sancağa çıktığı zaman normalde gelenek olarak onunla birlikte gitmesi gerekiyor annesinin de. Fakat bu gitmemiş. Şehzade Mehmet yalnız başına gitmiş. Bu tabii çok enteresan bir teamülün ortadan kalktığını gösteriyor. Yine az önce bahsettik. Eski saraydan haremin Topkapı Sarayı'na gelişi. Bu bence çok önemli bir gelişme. Onun yanı sıra Osmanlı tarihi açısından bence en önemli noktası Hürrem Sultan'ın ölümünden sonra iki şehzadesi birbiriyle savaşa tutuşuyorlar. Burada muhtemelen Hürrem Sultan'ın yaşarken bu şehzadeleri birbirine bağladığı ve bir denge unsuru olduğu anlaşılıyor.
Neden önemlidir bu konu? Padişah yaşarken hayatta olan iki şehzadenin imparatorluğun orta yerinde tahta kim geçecek diye bir savaşması. Bunun Osmanlı tarihinde örneği yok. Kanuni Sultan Süleyman gibi Altın Çağ vesaire denilen, Muhteşem Süleyman denilen bir dönemde böyle bir hadise yaşanmış. Bu da Hürrem Sultan öldükten çok kısa bir süre sonra onun iki çocuğu arasında yaşanmış. Dolayısıyla bu kadının çocuklarını da bir denge unsuru olarak tuttuğunu, onun ölümünden sonra padişahın bunu yapamadığını görüyoruz. Ki Şehzade Beyazıt'ın babasına bir mektubu var. Orada diyor ki validemiz öldükten sonra biz öksüz kaldık. Orada da bu çok açık bir şekilde belirtiliyor. Şehzadeler Savaşı'nın tabii Osmanlı idari ve askeri sistemine çok önemli etkileri var. Şehzadeler Savaşı'ndan sonra şehzadelerin sancağa gitme usulünün tartışıldığı ve sancağa gönderilmemesi gündeme geliyor. Dolayısıyla merkezdeki Kapıkulu Yeniçeri askerlerinin Anadolu'daki sancaklara dağıtılması, oralarda ikamet etmesi sağlanıyor ki sonraki yıllarda çıkacak Celali isyanlarında bu Kapıkulu askerleri çok önemli roller oynamışlar. Bu açıdan baktığımızda böyle zincirleme bir şekilde kelebek etkisi gibi çok önemli etkileri vardır yani Hürrem Sultan'ın. Ve sonrasında kendisinden sonra gelen Valide Nurbanu Sultan, Valide Safiye Sultan ve sonrasında bence en büyükleri Kösem Sultan gibi çok önemli kişilere prototip örnek olmuştur. Mesela Nurbanu Sultan'dan gidelim. Nurbanu Sultan onun oğlunun Şehzade Selim'in eşiydi, hasekisiydi. O da nikah kıydırmıştı. Hatta mehir konusunda değinmiştik. Mehir olarak ondan 10.000 altın sultan daha fazla mehir almış Hürrem Sultan'dan. Ve şöyle bir önemi var. İstanbul'da Osmanlı İmparatorluğu'nun payitahtında Sultan Süleyman'ın yaptırdığı Süleymaniye Camii ile Sultanahmet Camii'nin arasındaki o neredeyse 70 yıllık dönemde hanedanın yaptırdığı tek cami Nurbanu Sultan'ın camiidir. Üsküdar'da. Nurbanu da bu kadar önemlidir. Safiye Sultan'ın yine İngiltere Kraliçesi ile vesaire yazışmaları vardır. Aynı zamanda Osmanlı bürokrasisine ve içerideki yapıya etkileri bilinir. Kösem Sultan zaten 10 yıl padişahlık yaptı. Onu da ayrıca bir videoda değerlendiririz.